Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Airfryer'da dolgulu patates yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İster ana yemeğin yanına, isterseniz de sade olarak tüketebileceğiniz harika bir atıştırmalık. Şimdi tarifime geçiyorum. Öncelikle çok güzel bir şekilde yıkamış olduğum patateslerim var. Ben 7 tane orta boy patates kullandım. 8-10 taneye kadar kullanabilirsiniz bu tarifle. Şimdi güzelce yıkayıp kurulamış olduğum patateslerin üzerine birazcık sıvı yağ gezdirdim. Her yerinde güzelce yağlıyorum. Şimdi airfryer hazneme patateslerimi diziyorum. Tabii ki boyutuna göre pişme süresi kısalacaktır. Ben yaklaşık yarım saatte pişirdim. Önce bir 20 dakikaya ayarladım. Çok fazla pişmediğini görünce bir 10 dakika daha ekledim. Patateslerimi airfryer modunda yapıyorum. 200 derecede 20 dakikayı ayarlıyorum şimdi. Patateslerim pişerken ben de diğer yandan iç dolgusunu hazırlamak istiyorum. Bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben böyle 4-5 dal kullandım ikisinden de. Böyle 150 gram kadar da kaşar peyniri var. Kaşar peyniri kullanmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz her türlü peyniri kullanabilirsiniz. Şimdi kaşar peynirlerimi de güzelce rendeledim. Maydanoz ve dereotlarımı da ufak ufak doğradım. Böyle geniş bir kaseye aktarıyorum şimdi. Şimdi patatese asıl lezzetini verecek tereyağı ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. İsterseniz 1 yemek kaşığı ekstradan da mayonez ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar da tuz ekledikten sonra malzemeleri birbirine geçmesi için karıştıracağım. Tabii ki tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. Ben direkt dolaptan çıkarttığım gibi koyduğum için erimesi biraz zaman aldı. Şimdi bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Gerçekten çok güzel bir iç dolgu oluyor ve çok lezzetli oluyor. Yani patatesi çok farklı bir boyuta taşıyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar iç dolgum hazır. Şimdi patateslerimi bir kontrol edeceğim. Pişti mi pişmedi mi diye. Patateslerim çok güzel bir şekilde pişti. Böyle köz kıvamında oldu. Tabii ki bunu airfryer'da yapmak zorunda değilsiniz. Normalde fırında yapılıyor. Fakat daha kısa sürede yapmak için airfryer kullandım. Bıçak yardımıyla 4 parçaya böleceğim. Yani 4'e böleceğim. Altında pay bırakmanız gerekiyor. Tamamen alta kadar kesmeyin arkadaşlar. Bu şekilde, yani böyle ağzı açık bir şekilde olacak. Bu arada çok sıcak. Elim birazcık yandıktan sonra hemen çatal ve bıçak yardımıyla kesmeye devam ettim.
Şimdi hemen patateslerimi soğutmadan çok fazla iç dolgusunu dolduruyorum. Böyle bol bol elimizi korkak alıştırmadan doldurabilirsiniz. Ne kadar çok iç malzemeden doldurursanız o kadar çok lezzetli oluyor bu arada. Şimdi bana sürekli soru geliyor arkadaşlar, airfryer almalı mıyım diye. Eğer çalışan bir insansanız ve zamanınız sizin için çok değerliyse kısa sürede tavuk, balık, köfte, patates, sebze çok kısa sürede piştiği için bence almalısınız diyorum. Eğer çalışmıyorsanız ve vaktiniz çoksa çok da gerekli böyle wow kesinlikle almalıyım diyebileceğiniz bir alet değil. Şimdi iç dolguların hepsini güzelce doldurdum. Bir 2-3 dakika kaşar ve tereyağım eriyene kadar airfryer'da tekrar pişirme yapıyorum. Şimdi şöyle zamanı hemen ayarlayıp 190 dereceye düşürdüm birazcık. Ve artık patatesim hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben tadına bayıldım. Yani 10 üzerinden 10 veriyorum. Şöyle görüntüsü de gerçekten çok şık. Böyle davet sofralarına bence çok yakışacaktır. Bu arada soğuk da çok güzel oluyor bu arada. Yani illa sıcak tüketmek zorunda değilsiniz. Ben soğuk bir şekilde daha çok <laughs> beğendim hatta. Hemen tadına bakıyorum. Gerçekten tadı çok güzel. Siz de deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.